Vatandaşlarımıza sorduğumuzda en büyük derdi nedir, en büyük sıkıntı nedir diye sorduğumuzda Türkiye'nin neresine gidersek gidelim bir numaralı problemin geçim sıkıntısının olduğunu görüyoruz. Çarşılar, pazarlar gerçekten son derece problemli. Vatandaşlarımız gittiğinde alışveriş çantalarını, torbalarını dolduramıyor. Pazardan torbalar boş dönüyor. Başta emeklilerimiz ve asgari ücretle geçinmeye çalışan vatandaşlarımız olmak üzere lira cinsinden sabit geliri olan herkes ama herkes Türkiye'de son yıllarda sürekli fakirleşiyor. Satın alma gücünün sürekli düştüğü, hayatın sürekli pahalandığını ama maaşların bir türlü o hayat pahalılığına yetişemediği bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Hele hele son beş altı yıldır gerçek enflasyonla açıklanan enflasyon arasında oluşan makas, o aradaki fark tüm sabit gelirli vatandaşlarımızın aylık bütçesinden sürekli yonta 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 maalesef Türkiye'de fakirliği, yoksulluğu çok çok artırmış durumda. Türkiye'de gelir dağılımı da servet dağılımı da çok çok bozulmuş durumda. Gelir dağılımını bizim TÜİK ölçüyor biliyorsunuz. Son on yıldır muntazam olarak gelir dağılımı Türkiye'de bozulmaya devam ediyor. Ama servet dağılımını Türkiye'de ölçmek zor. Çünkü bizim vatandaşlarımızın yurt dışındaki servetlerini de katarak hesap etmek gerekiyor. Ama onu ölçen Credit Suisse firmasının yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de bütün servetin yüzde kırkı nüfusun sadece yüzde birinin elinde. Ve bütün Avrupa'da ve bütün O E C D'de servet dağılımının en bozuk olduğu olan Türkiye ve servet dağılımı bozulmaya da devam ediyor. Yani az sayıda zenginin ama milyonlarca yoksulun yaşadığı bir ülke haline geldi Türkiye ve bunun da belki de en büyük sonucunu umutsuz gençlerimiz yaşıyor. Türkiye'de gençlerimiz mutsuz, umutsuz, ülkenin yarınlarına dair bir beklentileri yok. Bir yandan işsizlik, bir yandan umutsuzluk gençlerimizi kumar gibi, sanal bahis gibi, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklara da sevk ediyor. Ve bugün Türkiye'de en hızlı artan bağımlılık sanal kumar ve sanal bahis bağımlılığı. Bir yandan hükümet biz bununla mücadele ediyoruz diye bir iletişim kampanyası yürütüyor ama mücadele ediyoruz dedikleri sadece bunun yasa dışı oynatılanlar. Bir de devletin lisans verdiği, izin verdiği biliyorsunuz altı tane sanal bahis kuruluşu var. Bir tane sanal kumar kuruluşu var. Bunların web sitesinden girip resmi şekilde kumar ve bahis oynamak mümkün ve tek web sitesi değil, bunlar yüzlerce alt lisanslamayla maalesef gençlerimizi, sadece gençlerimiz değil aslında baktığımızda farklı farklı yaştan vatandaşlarımızı da yeni bir bağımlılık batağına hızla çekmekte. Dolayısıyla bu uyuşturucu ve sanal bahis, sanal kumar bağımlılığı şu anda herhalde başta gençlerimiz olmak üzere toplumumuzun en büyük tehdit alanlarından birisi haline gelmiş durumda. Toplumsal dokumuzda gerçekten önemli bir örselenme var. Bir adeta çürüme var. Baktığımızda daha birkaç gün önce arka arkaya yaşadığımız olaylar ki Ankara'da Hakan Çakır isimli yirmi iki yaşında bir gencimiz sadece annesine ve kız kardeşine sözlü bir sataşmaya cevap verdiği için, onları savunduğu için hunharca katledildi. Sarıyer'de bir başka vatandaşımız Mir Hüseyin O da yirmi iki yaşında beş sabıkalı birisi tarafından ensesinden bıçaklanarak katledildi. Bunlar sadece son birkaç gün içerisinde ulusal basında da takip ettiğimiz olaylar. Gerçekten bu ekonomik sıkışıklık ve toplumsal ahlaki çürümüşlük, bunun hızlanması ülkemizde son derece garip olayların hızla artmasına da sebep oluyor. Öğretmenlerimiz, öğretmen adaylarımız Çalışma Bakanlığı'nın önünde mülakat garabetini protesto ediyorlar. Bu mülakat maalesef Türkiye'de kamunun işe eleman alımında kendinden olanı alıp kendinden olmayanı kamunun dışında tuttuğu bir mekanizma haline getirildi. Büyük haksızlıklar, büyük adaletsizlikler var bu mülakat adı altında. Bu da ülkede gerçekten kanayan bir başka yara. Bütün bu ciddi sıkıntılar, gerçek sorunlar dururken bir bakıyoruz ki ülkede iktidarla ana muhalefet arasında adeta bir kayıkçı kavgası yaşanıyor. Kimin yolsuzluğu daha fazla, kimin hırsızlığı daha fazla tartışması var şu anda. Bu da güzel ülkemize, bu büyük ülkemize yakışmayan çok tatsız bir tartışma. Yani siyaset diye izlediğimiz, takip ettiğimiz bu ana muhalefetle iktidarın birbirini suçlamasından ibaret bir sahne haline gelmiş durumda maalesef. Öte yandan bakıyoruz, hemen yanı başımızda Gazze'de üç yıldır devam eden büyük bir insanlık faciası yaşanıyor. Şu ana kadar altmış binden fazla Filistinli kardeşimiz İsrail hükümetinin hunharca saldırılarıyla hayatını kaybetti ve son aylarda da açlıkla insanları öldüren bir politika izliyorlar. Ben bunu bizim bir grup konuşmasında rakamlar vererek resmi bir rapordan açıklamıştım. Artık taktik döndü. İnsanları aç bırakarak günlük ihtiyacı olan besinden daha az besin sağlayarak yavaş yavaş bir açlığa ve açlıkla ölüme mahkum etmek stratejisi demiştim ve maalesef izliyorsunuz her gün her gün açlıktan şu anda Gazze'de insanlar ölüyor ve hele hele İsrail hükümetinin Gazze'nin tümünü işgaliyle ilgili almış olduğu karar hem uluslararası hukuka aykırı bir savaş suçu ve fiili uygulamaya baktığımızda da bir insanlık suçu. Dolayısıyla böyle bir ortamda gerçekten arzu ederdik ki çok daha itibarlı, çok daha güçlü, sözünün gücü olan bir yönetim Türkiye'de olsaydı ve o sözün gücüyle, o itibarla, etkiyle Gazze'deki gelişmelere yön veren, etkisi olan bir yönetim şu anda keşke iş başında olsaydı diyoruz. Öte yandan Türkiye'de çok önemli yeni bir gündem maddemiz var. O da bir Ekim'den bu yana devam eden Sayın Bahçeli'nin meclisin açılış günü DEM milletvekillerinin elini sıkmasıyla, tokalaşmasıyla başlattığı bir süreç. Bu süreci biz çok önemsiyoruz. Bu sürecin arkasındaki hazırlığın planlı ve oldukça detaylı çalışılmış bir hazırlık olduğunu anlıyoruz. Zaten biz bunu anladığımız ve gördüğümüz için ilk günden itibaren dedik ki biz bu süreci ihtiyatlı bir iyimserlikle izleyeceğiz. Süreçte gördüğümüz hataları söyleyeceğiz, önerilerimizi söyleyeceğiz, eksiklerin nasıl tamamlanacağıyla ilgili görüşlerimizi de ifade edeceğiz ve bu sürecin başarılı olma ihtimali yüzde beş bile olsa o yüzde beş ihtimali bile biz destekleyeceğiz dedik. Ve iktidar partisinin, yani iktidarın büyük ortağının, Sayın Erdoğan'ın adeta göstermediği cesareti Türkiye'nin en genç siyasi partilerinden birisi olarak biz gösterdik. Yani Sayın Erdoğan'ın daha oldukça mesafeli, konuyu pas geçerek Hiç oralı olmadığı dönemlerde biz çıktık açıkça bu konuda konuşmaya başladık, görüşlerimizi söyledik ve daha önceki süreçlerden hem dünya tecrübelerimizden hem de Türkiye tecrübelerimizden bildiklerimizi bu sürece katkı olarak sunduk, sunmaya da devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kuruldu. Bu komisyon munhasır özel bir komisyon. Bu konuyu ele almak üzere, istişare etmek üzere kurulan bir komisyon. Bu komisyonda bizi temsilen milletvekilimiz Mehmet Emin Ekmen Bey var, Deva Partisi'ni temsilen ve komisyon şu ana kadar üç toplantı yaptı. Önümüzdeki haftada iki toplantı daha yapacak ve böylece haftada bir veya iki toplantıyla gündeme göre, duruma göre meclis açılıncaya kadar bu komisyon çalışmalarına devam edecek. Tüm dünyaya baktığımızda bu çatışma çözümü dediğimiz alan çok zor bir alandır. Yani bir terör örgütünün varlığına son verme, silah bırakması ve sonrasıyla ilgili özellikle örgüt mensuplarıyla ilgili çıkış yolları zor bir konudur, hassas bir konudur ve bu konunun mümkün olduğunca geniş bir istişare zemininde ele alınması ve Türkiye'de şiddetin, terörün sona ermesi gerçekten çok çok önemli bir konu. Tarihi bir konu. Onun için biz ilk günden beri bu tarihi sorumluluğumuzu şu an itibariyle bir muhalefet partisi olmamıza rağmen omuzlarımızda hissettik ve süreçle ilgili katkımızı ilk günden itibaren vermeye başladık. Hem İmralı'ya giden gelen heyetler, hem DEM Parti heyetleri veya diğer siyasi partilerle her aşamada sorunu detaylı olarak istişare ediyoruz. Bu komisyon niye önemli oldu? Mecliste kurulan komisyon. Çünkü şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne baktığımızda aslında meclisin kompozisyonu milletimizin gidip de sandık başına oy kullanan insanların yüzde doksanının temsil edildiği bir yapı. Yani şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kim var diye baktığımızda sandık başına gidip de oy veren vatandaşlarımızın yüzde doksanı şöyle ya da böyle meclis çatısı altında temsil ediliyor. E bu komisyonda da bütün gruplardan ve grubu olmayan siyasi partilerden temsilciler katılmış durumda. Yani orada biz önemli bir temsil gücü görüyoruz. Bu temsil gücü yüksek olan yapılarda istişare mekanizması da sıhhatli olarak çalıştırılırsa iyi sonuç alma ihtimali olur hep. Bu komisyonun amacı hem istişare, yani doğru çözüm için karşılıklı görüş alışverişi ve o komisyonda ortaya çıkan çözümlerin de toplumsallaştırılması ve bir bakıma toplumumuzun geniş kesimlerine bunun iletişiminin doğru olarak yapılabilmesi. Yani hem kararı şekillendirme açısından, şekillendirme mekanizma açısından biz önemli görüyoruz. Hem de orada alınan kararın geniş kesimlere doğru izah edilmesi, anlatılması açısından da önemli görüyoruz. Ve bu tarihi sorumluluğumuzun, vicdani ve ahlaki sorumluluğumuzun gereğini Deva Partisi olarak en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama dikkat etseniz Sayın Erdoğan çok geç devreye girdi. Çok geç süreçten bahsetmeye başladı. Baktı ki toplumsal algı biraz olumluya doğru dönüyor. Baktı ki destek var. Ondan sonra yavaş yavaş tonunu artıracak bir şekilde sürecin içerisine girdi. Geç de olsa sürecin içinde olması önemlidir. Çünkü bu konularda nihai çözümler siyasi iradeyle ve siyasi kararlarla alınır. E şu andaki sistemde, başkanlık sisteminde karar mekanizmasında önemli bir yeri olan Ülkenin Cumhurbaşkanı'nda şöyle ya da böyle bu sürecin bir yerlerinde olması gerekiyordu. Takip edenler bilir, ben aylar boyunca sordum. Sayın Cumhurbaşkanı bu sürecin neresinde? Sayın Erdoğan bu süreçle ilgili ne düşünüyor diye. Uzun bir sessizlik sürecinden sonra devreye girdi. Geç de olsa devreye girdi. Ama nihayetinde iktidarıyla, muhalefetiyle gerçekten çok dikkatli yönetilmesi gereken bir süreç şu anda başlamış durumda. Biz bu komisyonun ilk etaptaki misyonunun, görevinin şiddetin ve terörün sona ermesi ama sona erdikten sonra da tekrar tekrar nüksetmemesiyle ilgili çözüm üretme komisyonu olarak görüyoruz. Yani önemli misyonu, bir numaralı görevi bu. Ama burada da kalmaması gerektiğini söylüyoruz. Zaten bizim Deva Partisi olarak, Yeni Yol Grubu olarak ve aynı zamanda da başka muhalefet partilerinde önerisiyle komisyonun görev tanımlaması sadece örgütle ilgili konularla sınırlı kalmadı. Hem komisyonun ismi hem de görev tanımı Türkiye'de demokratikleşmeyle ilgili çalışmaların mutlaka bir noktada bu komisyonun gündemine gelmesi gerektiğiyle ilgili de karara varıldı. En azından komisyonun ismine ve görev tanımına baktığınızda bunlar derc edilmiş durumda. Ama burada konuları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Belli bir sıra izlemek gerekiyor ki biz beş yıldır, yani Deva Partisi'nin kurduk kuralı hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Türkiye'de daha önce açılım süreci denen bir süreç yaşanmıştır. Daha sonraları çözüm süreci denen bir süreç yaşanmıştır. Ta rahmetli Özal'dan bu yana on üç kere teşebbüs olmuş fakat daha önceki çalışmaların hemen hemen tamamında çok önemli bir problem vardı. Neydi? Örgütün yapıp yapmayacaklarıyla kendi vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlükleri meselesi aynı masada karşılıklı alver konusu yapılıyordu. Yani en son çözüm sürecinde de bu büyük bir hataydı. Ve biz bunu beş yıldır söylüyoruz. Yani bu iki konunun birbirinden ayrılması gerekir diyoruz. Yani mesele temel hak ve özgürlüklerse kendi vatandaşlarımızın eşitlik ve özgürlük çerçevesinde hak ve özgürlüklerin defaten tanınması gerekir. Ama mesele şiddetse onun çözümünün ayrı bir hatta yürümesi gerekir ve bu iki hattın birbiriyle karışmaması, birbiriyle dokunmaması, pazarlık konusu edilmemesi gerekir diyor idik ki bu süreçte bu şekilde işlediğini hissettiğimiz için, gördüğümüz için açıkçası biz baştan desteğimizi verdik. Dolayısıyla şu andaki komisyonun bir numaralı önceliği bu örgütle ilgili konular. Bunlar tamamlandıktan sonra bizim arzumuz ki tabii diğer komisyonda temsil edilen partiler aynı fikirde olurlarsa asıl önemli olan bir başka problem alanımıza, yani demokratikleşme, hak ve özgürlükler meselesine bu komisyonun derinlemesine girmesi ve o konudaki eksiklerimizin, sıkıntılarımızın, kadim sorunlarımızın çözülmesi için de bu komisyonun önemli bir görev üstlenebileceğini biz düşünüyoruz. Şimdilik yapabildiğimiz ismine ve görev tanımına bu demokrasi ifadelerini derc edebilmek. Bunda başarılı olduk ama umarız ki daha sonraki aşamalarda bu komisyon meseleyi üç yüz altmış derece görebilecek bu komisyon bu görevlerini de yerine getirir. Güzel bir gelişme daha oldu ki ben bunu belki izleyenler hatırlar. Bir Habertürk'te bir akşam canlı yayında söylemiştim. Bu komisyon kaç kişiden oluşmalı, nasıl çalışmalı, sadece bu milletvekilleriyle sınırlı kalmamalı, sivil toplum bu konuda çalışma yapmış, bu konuda akıl teri dökmüş akademisyenler, uzmanlar da mutlaka bir şekilde bu süreçte yer almalı demiş idim.
Bu da oldu. Şimdi komisyon önümüzdeki haftadan itibaren insan hakları derneklerini, bazı sivil toplum kuruluşlarını dinlemeye başlayacaklar. O kuruluşların hem kendi tecrübelerini hem de süreçle ilgili önerilerini komisyon dinlemeye başlayacak ve bu dinleme ve tecrübe paylaşımı da çok çok faydalı olacak. Çünkü siyasi yapılar sadece kapalı şekilde çalışırsa, siyaset kendi içinde kapalı çalışırsa çözüm üretmesi sınırlı olur, kısır olur. Ama dışarıdan görüşlere açık, dışarıdan taze fikirlerle, bilgilerle, görüşlerle beslenen bir siyasi mekanizma çok daha iyi sonuçlar üretir. Dolayısıyla bu da gerçekleşmiş oldu ve önümüzdeki hafta Salı ve Perşembe gününden başlamak üzere sivil toplum ve daha sonra akademisyenler, uzmanlar da konuyla ilgili gelecekler. Tabii Şehit Aileleri Dernekleri de hatta ilk gün değil mi? Onlar geliyor galiba. İnsan Hakları Derneği, İ H H gibi kuruluşlar yine ilk başta olmak üzere dinlenecek. Her grup ve her parti bir öneri listesi sundu komisyon başkanlığına. O listeden yine istişareyle uygun görülenler komisyona davet edilecek ve dinlenecek. Umarız ki ülkemiz için hayırlı sonuçlar üretir. Umarız ki bu kadim problemlerimizin, yani hem şiddet, terör sorununun ama aynı zamanda da temel hak ve özgürlükler sorunumuzun, demokrasi sorunumuzun çözülmesi için iyi bir vesile olur diye umut ediyoruz deyip ben böylece özetlemiş olayım. Belki Mardin'le ilgili birkaç hususa daha değindikten sonra basın mensubu arkadaşlarımızın soruları varsa o soruları alacağım. Tabii buradayız, Mardin'deyiz. Bu medeniyetlere ev sahipliği yapmış, medeniyetlerin geliştiği, kültürlerin kavuştuğu, farklılıkların bir arada huzur içerisinde, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşadığı bir ilimizdeyiz. Tarihiyle, tabiatıyla ve belki de en önemlisi kültürüyle Mezopotamya'nın şu anda kalbindeyiz. Taşın dile geldiği, bu mekanda olduğu gibi medeniyetin konuştuğu, Müslümanla Hristiyanın, Kürdün, Arap'ın, Türk'ün, Süryani'nin, Ezidi'nin, Müslümanın, Hristiyanın yüzyıllardır beraber yaşadığı bir şehirdeyiz. Tüm dünyada örnek olarak gösterilmesi gereken bir şehirdeyiz. Bu güzel şehrimize ilgi Türkiye'den ve dünyadan gittikçe artıyor. bir milyonun üzerinde ziyaretçi aldığını kaynaklardan öğrenmiş durumdayım. İyi bir sayı ama tabii yeterli değil. Bu çok daha artabilir. Çünkü Mardin çok önemli bir cazibe merkezi haline gelebilir. Ulaşım altyapısının iyileşmesi gerekiyor. Uçak seferleriyle ilgili sorunlar var. Daha sık ve daha çok destinasyondan buraya uçak seferlerinin olması gerekiyor. Şehrin en önemli sorunlarından birisi elektrik sorunu. altı saatlik elektrik kesintileri var şu anda ki havaalanından Suriye sınırına yakın bir köyümüze bugün gittik. Reyhan köyü eski adıyla, yeni adıyla e, yeni adıyla Fesleğen, eski adıyla Reyhaniye köyüne.
Reyhaniye. Reyhaniye, evet. Fesleğen.
Baktık ki beş yüz metreden su çıkıyor ve altı saatlik kesintiler var. Dolayısıyla bu çiftçilerimizi gerçekten zor durumda bırakan bir konu. Üretim maliyetlerinde çiftçilerimizin karşılaştığı sorunlar çok büyük. Gübre maliyetleri ikiye katlamış durumda. Elektrik deseniz çok yüksek bir maliyet. on sene önce yetmiş metreden su çıkıyordu. Şimdi beş yüz metreden çıkıyor. Bu maliyetlerin mutlaka düşürülmesi gerekiyor. Su en önemli sorun su. Ki biz her alanda olduğu gibi tarımda da ne yapılması gerektiğini açıkladık. elliden fazla yapılacak iş var ama en önemlisi bu gübre masrafının yarısının devlet tarafından ödenmesi gerekiyor. Tam yarısını. Ki biz bunun taahhüdünü verdik. Bu mümkün, bütçeye sığar. Yem hayvancılıkla ilgili. Gerçi Mardin'de artık hayvancılık bitti diyor arkadaşlar ama hayvancılığın hala yapıldığı yerlerde yem maliyetinin mutlaka yarısının devlet tarafından karşılanması gerekiyor. Mazot ve elektrik maliyetinin çiftçimize mutlaka düşürülmesi gerekiyor. Sulama yatırımlarının bir an önce tamamlanması gerekiyor ki bu beş yılda mümkün. Yani Türkiye'deki bütün sulama yatırımlarının beş yılda tamamlanması mümkün. Bu tamamen bütçede öncelik meselesi. Yani bütçede önceliği nereye vereceksiniz? Parayı nereye, nereye harcayacaksınız? Bütün sulama yatırımları Türkiye genelinde tamamlandığında, yani barajlar, göletler, dağıtım hatları kapalı basınçlı sistemde tabii olması gerekiyor. Yağmurlama, damlama sistemleri, bunların tamamı bittiğinde gerçekten tarımda verimin kat kat artması mümkün. Böylece birim maliyetin düşmesi mümkün. Türkiye'de enflasyon yüksek, gıda enflasyonu yüksek ama bunun en önemli sebebi maliyetlerin artması. Yani gıda enflasyonu Türkiye'de klasik politikalarla çözülmez, mümkün değil. Gıda enflasyonunun Türkiye'deki sebebi maliyet artışı. Maliyeti düşürmek için politika uygulamanız gerekiyor. E ben enflasyonu düşürmek için faizi artırayım. E faizi artınca çiftçinin kredi borcu artıyor, kredi faizi artıyor. Tekrar maliyet artıyor. Bir tur daha maliyet biniyor. Dolayısıyla eğer Türkiye'de gıda enflasyonunu düşürmek istiyorsak bunun yolu çiftçimize daha çok destek vermek ve maliyeti aşağıya çekmek. Son bir konuya daha değineyim. on sekiz bin öğrencimiz var Artuklu Üniversitesi'nde. Bunların şu anda barınma sorunu had safhada. Barınma maliyetleri Türkiye'de çok arttı. Yani enflasyon yüzde otuz üçe otuz dörde düştü diyor TÜİK. Ama aynı TÜİK diyor ki barınma enflasyonu yüzde yetmişlerde. Yani e, kira ve barınma ile ilgili masraflar hala yıllık enflasyon yüzde yetmişlerde. Dolayısıyla normalin çok üstünde bir enflasyon var. Özellikle kiralarda bu öğrencilerimiz başta olmak üzere pek çok vatandaşımızı gerçekten zor duruma sokan önemli bir konu. Tabii Türkiye'de de Mardin'de de sorunlar çok ama biz şuna inanıyoruz. Çözülemeyecek hiçbir sorun yok bu ülkenin. Ehil kadrolar, dürüst kadrolar iş başında olduktan sonra, iyi bir hazırlık, iyi bir plan programı olduktan sonra, kararlar istişareyle alındıktan sonra ve adaletle ülke yönetildikten sonra bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Sorunların pek çoğu çok kısa zaman içerisinde çözülür. İmkansız diye düşündüğün sorunlar bile biraz vakit alır ama onlar bile çözülür. Hani bu işleri hiç yapmamış olsak, devlet yönetiminde hiç bulunmamış olsak desek ki dışarıdan bakıp ya zor bu iş olmaz Türkiye'den bu kadar falan diye, ama öyle değil. Yani bu ülke doğru kadrolarla çok önemli sorunları nasıl hızlı çözebildi, bunu gösterdi. Bu başarıyı ortaya koydu zamanında. Dolayısıyla sorunlar dediğim gibi çözülür. İmkansız gibi görünenleri çözmek de sadece biraz vakit alır. Onun ötesinde inşallah biz hem insanımıza güveniyoruz, gençlerimize güveniyoruz ve plan, program, hazırlık, istişare olan karar ve adaletle yönetme. İşin özü bu. Ben tekrar bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum. Şimdi basın mensubu arkadaşlarımızın soruları varsa buyurun lütfen.
Bölgemizde sadece çiftçiler değil, elektrik konusunda hasta olan insanlarımız da perişan durumda. Faturalar iki üç kat artıyor. Biz sesimizi yükselttikçe onlar faturaları iki üç kat bize gönderiyor. Bunu mecliste gündemimize getirirseniz çok sevinirim.
Milletvekillerimiz bu konuyu aslında mecliste sık sık dile getiriyorlar ama bir Ekim'de bir Ekim'de açıldıktan hemen sonra inşallah daha sık dile getireceğiz.
Eşi Bakan ile kişisel görüştüm.
Makineye bağlı hastaların tedavisi de kesilmiş oluyor yani. Doğru.
Evet, bu konu Kadir Bey aracılığıyla sürekli gündemimize geliyor. Ben Mardin'deki bir e, basın açıklamasına da katılmıştım Baro'nun öncülüğünde. İki ya da e, üç soru önergesi, üç basın toplantısı ve iki kez Plan Bütçe Komisyonu'nda bakanla konuşup bakanın daveti üzerine bir kez de Yerinde ziyaretle bu konuları hep gündeme getirdik. Yani üzücü olarak şunu söylemekte mahsur görmüyorum. Sadece Mardin'in değil, Urfa'dan Mardin'e, Mardin'den Batman'a kadar bütün bir milletin menfaatiyle şirketin menfaati bir teraziye çıktığında şirketin ağırlığı daha ağır basıyor. Başka da bir izahı yok bunun.
Bu milletin menfaatiyle şirket menfaatlerinin örneği o kadar çok ki Türkiye'de. <laughs> Çünkü karar alıcı, karar alıcılar çok az sayıda insan olduğu için, önemli kararları da tek bir kişi aldığı için o tek bir kişiye sesini kim duyurursa karar o yönde çıkıyor. Milletin sesini duyurması şu anda zor ama bazı kişiler seslerini çok kolay duyuruyorlar ve kararlar o yönde çıkıyor maalesef. Ülkenin şu anda çok önemli bir yönetim tarzı sorunu bu yani.
Deva geliyor.